Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Derste PKXD oynuyoruz. Ve hani önceki videomuzda hatırlarsanız önceki videomuzda şu şeylerden su kutudan almıştık. Bir tane kutu almıştık. Buradaki çıkan hayvanlar köpek, kedi, fil, serçe ve kızıl panda ve tavşan, domuz ve at ve dinozor çıkmıştı. Bunlar hepsi çıkmıştı. Bunlar bu arada aslında bunlar çok iyi hayvanlar. Niye? Çok saçma. Bunlar arkadaşlar bir türlü gelmedi mi? Hangi türlü çıktı? Arkadaşlar fotoğraflara bakayım biraz. Ama bakın şimdi. Burada Messi var. Messi ve Messi var. Evet, gerisi Ahmet var. Yaren var. Yok mu Eroğlu? Tuana var. Tuana şimdi gördük. Bak burada çekildim bir fotoğraf. Burada da çekildim. Burada da çekildim. Buradan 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 da çekildim. Taha'nın evinde bir dansçı adam var. Bakın burada da siyah var. Burada böyle mavi takım var. Burada böyle hata var. Burada. Burada da böyle hata var. Burada böyle evlerimiz var. Burada değişik fotoğraflarımız koymuşum. Burada böyle şeylerimiz var. Emirhan KTN var. Burada bunu aldım. Burada Güney Kore, Portekiz, Türkiye, Suriye, Ronaldo. Burada Ronaldo ikisi gördüm de Taha Thanos var. Thanos. Burada ben de çekmiştim. Ben benim diye kişi var burada. Ben benim. Bak ben benim. Burada bir var. Git. Gitsene. Ne? Seni istemiyorum ki. Video çekiyorum video.
Video ya.
Git. Burada böyle bir şey yaptık. Kardeş yaptım. Buraya da böyle şeylerimiz var. Bakın burada bunu oluşturmuştum. Bak bu bizim Akmay'ın ülkemesi de böyle bir. Burada yine aksolot vardı. Bakın, burada da ben birinci oldum. Burada böyle şeylerimiz var. Thanos. Taha derdi. Bak Taha kesinlikle bana şey yapacak. Ama ben böyle yapayım da. Baba atı. Yapayım arkadaşlar. Bu da bana dün yapmıştı. Ben ona yapayım.
Taha yağmasını yaptım. Hadi be. Taha sana bir dinozor var mı? Merhaba. Lan? Evet geldi. Ne yapıyorsun lan? Biraz sonra sana vermem. O benim. Aksolatını isteyecek değil mi? Şimdi askolatını isteyecek. Sporda yiyeyim ben de. Ben sporda yiyeyim. Biliyorum sana. Daha ben gidiyorum, hadi bay. Tamam. Bunlar da bu dinozoru ben aldım. Ben de bunu aldım. Al şurada. Daha. Benim dünyada dünyamda. Evine çıkardı. Ev nerede? Komşuların evi. Evet. Heh, ev şu. İnsan bu çok eksikmiş. Aksolat'ı vermem. Hayır. Lan Taha değil mi? Taha mı? Taha alamazsın lan Taha. Evine geldim Taha. Taha nerede? Dünyamda mı? Dünyamda mı? Taha burada ne yapıyor lan yarım saattir? <laughs> Tamam bak. He, arkadaşlar bu çok komik. Ta ta elik dalı elik dalı. <laughs> Tamam diyor. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ama da bu Taha dündeki olan kişi. Yani bunun ismi Thanos. Adam ismini Thanos koymuş.
Taha sandım. Taha ne yapacak? Al köpek balığı. Lan alttan köpek balığı geçiyor. Lan nerede? Lan. Değil mi asıyor? Aa! Anne asıyor gittim. Tövbe, nerede lan bu çocuk? Şurada duruyor. Ben lan buraya. Aa, şurada. Şurada Tom var. Tom. Tom. Şurada Tom. Gel lan buraya Tom. Yakaladım enayi. Nerede lan Taha? Arabasını göremiyor. Ha, şurada. Mal mısın lan sen? Dans etmeyi bıraktım ben. Yanımda dinozor var. Ne yapıyorsun be? İşte kap. Oha! Bu ne ne? Aa. Burası ne Taha? Aa, lan burası uzayda, burası da uzayda yemek olmalı. Adam uzaya yemek yapmış. Çok saçma. Ne yapıyor? Yoksa aksolot vermem. Taha! Gitme lan. Video çekiyorum. Taha der lan bunu. Yemekhanem var mı acaba? Ay. Hayvan şey var mı? Hayvan. Bak dinozor isteyecek değil mi? Bak dinozor vermem Taha. Taha. Tamam. Aksolotunu veriyorum. Benim bütün hayvanlarımı ver. O hayvanım değil. Bu bir inek değildi benim. Benim bir tane hayvanım eksik. O değil bu arada. Taha o değil. Taha. Taha da. Taha bana. Benim bir tane hayvanım vardı. Onu ver. Hayvanımı verdim adamın. Dur tavuğu.
Bu tavuk benim Taha'la takas yapmak için bile göndermiştim. Buraya gönderdim. Ne oldu Taha? Dinozoru asla sevmem. Çünkü dinozor benim hayvanım. Bakın benim o. Bak orası bu da. <laughs> Ya bakalım. Taksi. Ben buradan bir şey çıkartayım tamam. Seçtim o. Seni satayım mı? <laughs> He arkadaşlar. Ne yapıyor? Bu silah nerede? Ola! Ben sana para vereyim mi?
Evet baba.
Bende de var.
Bende de.
Daha al paran. Al doların. Taha bana hayvanımı verdi. Ben de ona aksolotunu verdim. Aksolot. Çünkü öyle bir takas yapmıştık. Böyle bir takas yapmıştık Taha'la. Bu hayvan çok değişik. Ama belki, belki. Ne belki lan? Sonra. Ne sonra? Veriyorum. Olur. Taha şu anda konuşamıyoruz. Çünkü Taha şu anda yanımızda değil. Biz şu anda evdeyiz ama o evde. Da. Nerede lan? Taha nerede? Bak bak, aksolatına kavuşmuş. Bakın aksolatına kavuşmuş. Aksolatını görüyor musunuz? Bu da benim canım kaplanım. Taha bak, ben bunu birleştirdim enayi. Taha nereye gidiyor? Acaba? Taha nereye gidiyor? Ben horozumu alayım, horoz. Horoz. Adam kendine bu köpek. Olan köpek lan bu. Ama bu hiç değerli değil. Ben tavukları köpeği istemem. Aa, aksolatını çıkarttı. Ay, çok tatlı lan aksolot. Aa, bak şimdi bozma. Şimdi mehamet yapalım. Mehanet. Muhammed. Keşke aksolotunu vermeseydi. Çünkü aksolot çok çok tatlı. Neyse. Zaten ben de fotoğrafları var.
Bana vermiyor ki. Taha, Taha aksolot iyi mi? Taha lan, Taha ben video çekeyim. Taha ne yapıyorsun ya yarım saattir? Dur. Arabaya bin arabaya. Ambulans var, ambulans. Bekle. Gel oyun oynayalım. Şuradan gidiyoruz. Ne yapalım, buradan gidiyorum? Neden gidiyorum? Şuraya gittik. Ulan buradan neden gidilmiyor? Buradan gidilmiyor. Taha göstereyim. Taha ne yapıyorsun? He, Taha nasıl? Taha gel lan buraya. Bindim. Gidelim. Taha ne ara almış? Taha ne yapıyorsun? Havuza düşünsene, havuza bindim. Ne oldu? Ay. Hayır, he, aya gideceğiz. Tamam. Ay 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 ay. Gidiyoruz artık. Aya gidiyoruz sana. Aya gidiyoruz da. Taha sonra 14 seviyede, ben de 19. 19. Taha ne yapayım? Ya, ay burası. Lan çok hızlı geldik. Taha ne oldu bana? Ben bu dansı yapacağım. Birlikte çekinelim. Ayın hemen ucundayız. Bak dünya şurada. Dünyamız şurada. Dünya ne güzel. Dünyamız ne güzel. Ne kadar güzel. Daha döşümün önünde şey mi yapalım? Dur lan ben deniz atacağım. Tamam gidiyor. Kim orada? Denizde. Küsmek istiyorum artık.
Arkadaşlar ben video dışı bulup geliyorum. Arkadaşlar buldum şimdi Taha'yı. Taha saklanmış. Saklambaç oynuyor sanki. Sonunda bulduk ya. Nerede lan bu çocuk? Şöyle yapayım da. Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. Bu ne? Ben buna 0. Ben buna da 1. Oo, çok iyi. 5 5 5.
Anne? Ben biliyorum. Bu ne? Taha'yı çünkü ben daha iyi seviyorum. Çünkü Taha kıyafetler yapar. Yeni Taha. Bir hafta verme Thanos. Thanos.
Onu masa diyeceksin bak. Oynatabiliyorum. Şarjını gördün mü?
Çıkmış. Arkadaş çıkmış.